Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir günde iki video. Evet, V S atıyoruz yani. İlk video olduğu için benim bir oyun kanalım vardı da. Yani ne bileyim, yeni açayım dedim. Diğerini bilgi kanalı yaptım. Arkadaşlar. on iki erken başladığı için o önceden gitti. Hoppala la la la. Hayır. Hayır Allah'ın baldan ceket almış. Ya ben de diyorum niye öldüremem. Ö- ölüyor da. Baldan şeker almak kolay tabi. Hoppala. Abi bu ne ya? Neyse Allah'tan bende ikinci aksesuar var. Da bitmemişse. Hadi, hadi lan. Oğlum benden iyi oynuyor. Tamam, kabul ettim. İyi oynuyorsun. Oy abi, kurtuluşu gördünüz mü kurtuluşu? Hayır ya. Bak yanlış yere attı. Ya saymayacağım ya. Baldan şeker alması kolay. Sinirlenme. Bak. Abi neyse lan, yürüyerek gideceğim. Oha abi on beş sıfır yeniliyorum ya. Şaktırmayın, bilerekten yeniliyorum. Bak. Bu, siz de V S atmak isterseniz YouTube'ya yazın, I D'nizi de yazın. İkinci atalım. I D'nizi de yazın, ben arkadaşlık atarım. Ve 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 I D'nizi yazmak istemiyorsanız ve kulübünüz de yoksa bu kulübe ne oluyor lan? Lan çok sıkıştım. Bu da benim Ferhat'ım. <laughs> Yani arka, e, başkan yardımcısı. E, iki yüz altmış dokuz bin kupa arkadaşlar. Bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir bakayım başlamış mı? Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnşallah biri zil, zili çalmaz. Şimdi haksızlık nasıl yapılır?
Bakışlarımı ölmedim. Bakışlarımı... Hayır, hayır. Hayır ya, baldan şeket almış yine. Bundan sonra Brock oynayacağız. Ya baldan şeket alırsan kolaydır. Allah Allah. Bak hele ya. Ya ben ultiye öldüm ya. O hile yapıyor, ben de hile yapacağım. Ba. Bak öldüm. Bak öldüm ya. Üf, tabii ben onu öldürdükten sonra öldürdüğü için ona üç puan geldi. Bak. <laughs> Ya haksızlık ya. Lan bari baldan ceket gitmesin. Bak. Artık İrem'e acımak yok. Hadi gel İrem. Ha, ha. O oylaması kolay tabii. Öldürürken de kolay. Tap, tap. Kaç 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 kaç. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ab. Hayır ya, on dört. Oğlum sen niye orada durdun? İstesem İrem'i öldürürüm. O da istemeye gerek yok ya. Direkt öleceğim abi. iki olsun. Brock'la da yenmeye çalışacağım. Tabii neden kötü oynuyorum bilmiyorum, herhalde internet kötü. Niye benim bu şeyim süper gücüm dolmuyor? Supercell'e şikayet. Kutu açılımları falan olacak. Tek V S'de ilk videodan diye böyle yaptım. Bir gülücük atalım. Çevrim dışı oldu. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu kadar kısa olmasına çok üzüldüm ama maalesef. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu editleyeceğim, nasıl editleyeceğim bilmiyorum ama yine de bay bay.